Toplama yapacağımız yeri doğru seçmemiz gerekiyor. Bu aşama geçildikten sonra tabii ikinci aşaması var bunun. Toplama bölgesi seçimini tamamladığımızda biz diyoruz ki devlete yazı yazıyoruz. İşte devletimizin şu bölgesinde şu alanlarda şu bitkiden var. Firmamız şu aylarda bu ürünlerden işte şu kadar miktar toplamayı planlamaktadır. Tarafımıza izin verilmesi. Bu iznin içinde siz buraya işte kayıtlarınızda son 3 yılda yangın kaydı var mı? Havadan ilaçlama yaptınız mı? İşte toplama yapacağımız yerin yola mesafesi şu olacak. İşte tarım alanlarına mesafesi şu olacak gibi bu özellikleri sağlayan alanlardan izin verilmesi diyoruz. Devlet izni verirken izin verdiği alanın bu vasıfları sağladığını bize yazılı olarak deklare ediyor. Neden deklare ediyor? Çünkü ardından gelecek devletin yetkilendirdiği organik sertifikasyon kurumu devletin bu vasıflara haiz bölge tahsis ettiğini yazılı olarak talep ediyor bizden. Türkiye'de Orman Bakanlığı'nın yetkilendirdiği Organik Sertifikasyon Kurumu, biz aynı zamanda ihracat da yaptığımız için Alman Ceres Kurumu'nun yetkilileri de gelerek işte arazide bu vasıflar var mı yok mu, ardından gelerek bu alanları görüyorlar bizimle birlikte gelerek. O evrakta yazan vasıfları bölge taşıyor mu taşımıyor mu? Yani havadan ilaçlama yapılmış mı? Karantinaya alınmış mı? Son 3 yılda yangın olmuş mu? Yola mesafesi nasıl? Çevrede tarım yapılıyor mu? Organik Sertifikasyon Kurumu'nun yetkilileri de gelerek bunları görüyorlar. Tabii hem devlet hem Organik Sertifikasyon Kurumu'nun yetkilileri bize söyledikleri şey, herhangi bir dalda 10 tane bitki varsa, 10 tane çiçek varsa bunun biz sadece 6'sını topluyoruz arkadaşlar. Neden? En fazla 6'sını topluyoruz. Neden? Çünkü bunun çiçek açması, tohuma kaçması ve ertesi yıl buradan tohum yayılması lazım. Yani sürdürülebilirliğin gerçekleşmesi lazım. Aynı zamanda buradan faydalanan sadece biz değiliz. Böcekler de buradan faydalanıyor. Bol miktarda bu ürünler çiçekteyken arılar geliyor buradan. Bal yapmak için arılar faydalanıyor çiçeklerinden.
Şimdi bu alanı nasıl seçiyoruzu anlattık. Ardından devlet geliyor, bize nasıl bir rapor veriyor anlattık. Ardından Organik Sertifikasyon Kurumu geliyor. Bu yazılanlar doğru mu değil mi? Organik ürün yapmak için bu alan yeterli mi? Vasıfları var mı yok mu kontrol ediyor dedik. Peki dördüncü aşamada ne var? Dördüncü aşamada arkadaşlar biz ürünleri organik ürün standartlarında bu bölgeden işçi getirerek toplamamız gerekiyor. Yani biz bu ürünleri bakın bu şekilde yani boyu 15 santim, efendim baş tarafı bizim istediğimiz şekilde, yine alt tarafı yine bizim istediğimiz şekilde ve sadece başından değil alt tarafından tutularak kasalara dizilerek toplamayı sağlıyoruz arkadaşlar. Tabii toplayıcılarımızın da vasıfları olması gerekiyor. Toplayıcılarımızın nasıl vasıfları olması gerekiyor? Daha önce bir videoda çektim ben. Sabah geliyoruz biz. 5.40, 5.45'te. Burada daire oluyoruz toplayıcılarımızla beraber. Ben onlara diyorum ki bakın bitki bu. Şurasından tutacaksınız. Mesafesi şu olacak. Baş tarafından tutmayacaksınız. Kasaya şöyle dizeceksiniz diyorum. Anlatıyorum. Ama diyorum bakın saçlarınız kapalı olacak. Neden? Çünkü toplarken bitkilerin içine saç dökülebilir. İkinci olarak tırnaklarınız, elleriniz temiz olacak. Neden? Tuttuğunuz bitki kirlenmesin. Üçüncü olarak eldiven kullanıyorsanız şayet eldivenden herhangi bir şekilde bu bitkiye bir kimyasal veya pestisit bulaşmaması için eldiven seçiminin doğru yapılması lazım. Ardından işe gelen arkadaşları daha önceden biz uyarıyoruz. Diyoruz ki bakın herhangi bir şekilde sinek ve böcek ilacına karşı temas, sinek ve böcek ilacı kullanılan alanlardan veya evinizde toplamaya gelmeden önce sinek veya böcek ilacı kullanmayın. Sinek böcek ilacına maruz kalmış kıyafetlerinizle buraya gelmeyin diyoruz. Neden? Çünkü toplama esnasında bunlara bulaşabilir. Peki bu konuda neden çok dikkat ediyoruz? Şundan dolayı arkadaşlar, bu ürün